Kırıkkale Milletvekili Sayın Halil Öztürk. Buyurun Sayın Öztürk.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kıymetli bakanlarım, Adalet Bakanlığı Yargıtay Danıştay Başkanlığı'nın 2023 yılı bütçeleri hakkında Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşlerini arz etmek üzere huzurunuzda bulunmaktayım. Ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, eğer bir ülke sanayisinden, ticaretinden, çevre bütçesinden daha fazla bir bütçeyi adalet için öngörebiliyorsa, bu durum o ülkenin adalete verdiği değeri ve hassasiyeti gözler önüne sermiş demektir. Bu bağlamda Adalet Bakanlığımızın 2022 yılına göre %62'lik bir artışla 75 milyar TL'yi aşan bütçesinin milletimize ve adalet sistemimize hayırlar getirmesini diliyorum. Değerli milletvekilleri, adalet kavramı hem yüce dinimiz İslam'ın hem de vicdanın öngördüğü temel ortak ilkelerden birisidir. Vatandaş, devlet, özel, kamu, tümel, tikel gibi ayrımlar itibariyle bir takım anlam farklılıkları arz etse de adalet, hak ve hukuk açısından değişmez, ideal, normatif bir değer manzumesidir. Adalet toplumdan çok ciddi beklentiler içerisindedir. Çünkü nihai noktada her ikisinin hayatı da insana, onun akıl ve tutumuna bağlıdır. Bir başka ifadeyle adalet insanda doğar, davranışlarında görünür, akıl ve iradesiyle düzenini kurar, zaafa uğradığında ise felç olur. Hukuk devletiyiz diyorsak, devletin içinde ya da devletten farklı güç unsurlarının yapılanmalarını önleyecek tedbirleri sürekli güncel tutmak zorundayız. Toplumsal ahengin tesis edilmesi bakımından güçlünün değil, haklının korunması ilkesinin devletin en temel görevlerinden olduğunu kuşkusuz ve tartışmasız en üst seviyede yaşamalı ve göstermeliyiz. Bu çerçevede vatandaşlarımızın hukuk güvenliği ve hak arama özgürlüklerinin tüm kurum ve kurallarıyla uygulandığına güvendiği ve inandığı bir adalet anlayışının oluşumuna Milliyetçi Hareket Partisi gerekli tüm desteği ve katkıyı sunmaya devam edecektir. Hatırlatmak isterim ki hak diyen, adalet diyen, devletim ve milletim diyen, benim aklım hep Türkiye'dir diyen bir MHP var, Cumhur İttifakı var. Değerli milletvekilleri, 2019 yılında hazırlanan yargı reformu strateji belgesi kapsamında bugüne değin çok sayıda düzenleme hayata geçmiştir.
Bu kapsamda belgede bulunan 256 faaliyetten 29 Eylül 2022 itibariyle 180'i Milliyetçi Hareket Partisi'nin de güçlü desteğiyle hayata geçmiştir. Önümüzdeki dönemde strateji belgesi kapsamında çalışması başlayacak olan 19 faaliyet ve çalışması devam eden 57 faaliyet için parti olarak çalışmalarımızı ve katkılarımızı sunmaya devam edeceğiz. Bu kapsamda Cumhur İttifakı olarak milletimizin başta adalet olmak üzere her alandaki beklentilerini en gelişmiş ve en kısa sürede geçirme kararlılığımız ve azmimiz devam etmektedir. Saygıdeğer milletvekilleri, hukuk ve adalet sistemimizden bahsederken burada büyük bir özveriyle çalışanlarımızı da unutmamalıyız. Bu kapsamda her yıllık bütçe görüşmelerinde dile getirdiğimiz üzere adalet çalışanlarımızın 2023 bütçesinden beklentileri bulunmaktadır Sayın Bakanım. Bunlar arasında öncelikli olarak Devlet Memurları Kanunu'nda adalet hizmetleri sınıfının oluşturulması, diğer taraftan adalet hizmetlerinin yürütülmesinde önemli sorumluluk alan ve büyük bir gayretle mesai yapan zabıt katibi, mübaşir, hizmetli, şoför, emanet memurları, icra memurları, icra katipleri, veznedar, denetimli serbestlik, icra ve yazı işleri müdürleri, icra bilgi işlem memurları, cezaevi, sağlık memurları ve teknik personelin özlük ve mali haklarında iyileştirme yapabilirsek yeni yılda da yüzleri güldürmüş oluruz. Yine taşeron çalışanlara kadro verilmesi hususu sanırız bütçe görüşmeleri sonrası bu kutlu çatı altına gelecek olup adalet çalışanları da kapsam içine alınmalı diye değerlendirmekteyiz. Yine ceza infaz kurumları personeli Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği CİPDER'in değerli başkanı Onur Küçükseymen'in de bize iletmiş olduğu talepleri vardır. Bu talepleri de burada yine genel ceza CT çalışanların talepleri olarak değerlendiriyoruz. Sayın Bakanım, dikkatinize ve çözüm için sunmak istiyorum. Bunlar şunlar: ceza infaz kurumlarında görev yapan meslek grupları için meslek kanunu çıkarılması ve güvenlik hizmetleri sınıfı kapsamına alınmaları, adalet hizmetleri tazminatının artırılması, görev başında yaralanan ya da hayatını kaybeden çalışanlarımızın şehitlik ve gazilik kapsamına alınması, resmi ve dini tatillerde görev yapan personele ek ücret ödenmesi, özlük hakları ve çalışma şartlarının 2023 yılında iyileştirilmesi yönündeki kamuoyuna yansıyan beklentilerin de bu bütçe döneminde karşılanabilmesi önemli bir beklentiye cevap verecekti. Bizler de bu düzenlemelere Milliyetçi Hareket Partisi olarak her türlü güçlü katkıyı ve desteği sunacağız. Diğer taraftan özellikle büyük illerde İstanbul, Ankara, İzmir, yine büyük ilçelerde Bodrum gibi görev yapan adalet personeline yüksek kiralar sebebiyle veya kamu lojmanı tahsisi ya da kira yardımı yapılması yine beklentiler arasında önemli bir yer tutmaktadır. Anayasa Mahkemesi bünyesinde görev yapan idari personele verilmekte olan yüksek yargı tazminatının yoğun iş yükü altında ezilen Danıştay, Yargıtay ve Sayıştay'da görev yapan idari personele de verilmesi çalışma barışına katkı sunacaktır. Bu bakımdan ilk imza sahibi olarak vermiş olduğumuz kanun tekliflerimizin gündeme alınarak yasalaşmasını beklemekteyiz. Sayın Bakanım, Adalet Bakanlığı ve CTE çalışanları bu bütçe döneminde sizlerden bu konularla ilgili bir müjde beklemektedir. Umarım bu müjdeyi en yakın zamanda bugün içerisinde çalışanlarımıza verirsiniz diye umuyoruz. Bugünkü bütçe görüşmelerinde yer alan yüksek mahkemelerimiz Yargıtay ve Danıştay'ın da bazı yasal düzenlemelere ihtiyacı bulunduğunu değerlendirmekteyiz. Bilindiği üzere Yargıtay ve Danıştay üyelerinin görev süreleri 12 yıl olarak sınırlandırılmıştır. Oysa yüksek mahkemelerin temel görevleri arasında olan içtihat birliğinin sağlanması ve istikrarlı seyretmesi üyelerinin deneyimleriyle doğrudan orantılıdır. Kanun gereği üyelerinin dörtte üçünün görev sürelerinin de aynı anda sona ereceği düşünüldüğünde bu istikrar ve süreklilik, içtihat birliği yer alacaktır. Bu bakımdan Yargıtay ve Danıştay üyelerinin görev süre sınırının güncellenerek örneğin 18 yıl veyahut da 65 yaş gibi bir düzenlemenin hayata geçirilmesiyle çözülmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Saygıdeğer milletvekilleri, adalet politikaların oluşturulmasında ve öngörülen uygulamalarında suç insana ömrünün ilk yıllarında öğretilirse o insanın kişiliğine yerleşik kalır. Savundan hareketle suçun oluşmasının önlenmesine ilişkin tedbirlerin artırılması, makul sürede yargılanma hakkının temini, yargısal prosedürlerin tüm yönleriyle ele alınması, uyuşmazlıkların derinleştirilmeden ve çoğaltılmadan çözülmesi, amacına uygun biçimde yeni alanda alternatif uyuşmazlık çözüm yollarının teşvik edilmesi, mahkemelerin bağımsız, hızlı ve doğru karar vermesine ilişkin düzenlemelerin yapılmasıyla süreci etkin kılacak bilgi teknolojilerin kullanılması, iyi yetişmiş hakim ve savcıların istihdamına yönelik hizmet içi eğitim ve bilgilendirmelerin güncel tutulması, cezaevlerinde gerek çalışanların gerekse mahkumların daha gelişmiş şartlara ulaşması konularına hassasiyetle önem ve öncelik verilmelidir. Bu meyanda bilinmelidir ki Cumhur İttifakı uluslararası tepkilere kulak asmadan milletinin yanında ve talepleri doğrultusunda yüksek bir özgüvenle ve çok yönlü yaklaşımlarla gelişmiş ve kaliteli işleyen bir mekanizmasının, bir adalet mekanizmasının hayata geçmesi için bütün fedakarlıkları ve imkanları seferber edecektir.
Değerli milletvekilleri, Cumhur İttifakı'nın geleceğe yönelik güçlü Türkiye vizyonu hiçbir engele takılmadan, yorulmadan her alanda devam edecek ve ihtiyaç duyulan bütün reformlar birer birer hayata geçecektir. Sözlerimin sonunda Adalet Bakanlığı 2023 yılı bütçesine iddialı ve heyecanlı mali hedefleri koyarak adalet sistemimize nefes aldıracak rakamları belirleyen başta Sayın Bakanımız Bekir Bozdağ ve adalet bürokrasisine özellikle teşekkürlerimizi sunuyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Yine Milliyetçi Hareket Partisi olarak Adalet Bakanlığı'nın ve 2023 yılı bütçesinin hayırlara vesile olmasını diliyor. Genel Kurulu tekraren saygıyla selamlıyor.